Evet, selamlar. Şimdi normalde yorumlardan en çok beğeni alan oyunu ekliyoruz da. Bir önceki videoda kimse yorum yazmamış. Evet, o yüzden kendi kafama göre bir şeyler ekledim. Şimdi ne eklediğimi göstereyim.
Ne oldu lan ayı? Kıçına girsin kemanyayı.
Böyle kendi kendisine replikler söylüyor.
Vay koçum benim. Akşama güreş mi var le? He?
Rastgele bir zamanda hay anasını ya.
Vay koçum benim. Akşama güreş mi var le? He?
Farklı şeyler söylüyor böyle. Işınlanıyor. İşte farklı yöne doğru. Osuruyor, particle effect. Çok iyi.
Ne oldu lan ayı? Kıçına girsin kemanyayı.
Bunu biraz abartmışız. Sürekli söyleyip duruyor. F'ye basınca kendi arabasını çağırıyor. Arabayı çağıralım. Arabaya bindi. Bir saniye. Ne? Arabayla gidebiliyoruz böyle. Falan filan. Bu kadar. Şimdi bakalım yorumlar gelirse oyun eklemeyi düşünüyoruz. Arabada şu an fizik yok çok. Haritayı göstereyim. Şimdi yeni yorumlardan bakacağız. En çok beğeni alan zaten muhtemelen bir beğeni falan alıyor. Onu oyuna ekleyerek devam edeceğiz. Bu muhtemelen 4. bölüm. 5. bölümde görüşmek üzere.